Mürefte'de hava bozuk. Artık soğuk kendini hissettiriyor. Ama bu mevsimde de Mürefte güzel. Burada yaşamayı seviyorum. Bir kere havası harika. Özellikle astım hastaları için birebir. Her şey de elinizin altında. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Marketler olsun, sağlık ocağı olsun, eczanesi, A T M'leri. Aman aman bir şeyden yoksun değilsiniz. Oturup çay içebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz yerler, konaklayabileceğiniz yerler.